Evet Tonguç'um, ödevlerini yaptın ve şimdi geldin sözcükte anlam videosunu izlemek istiyorsun. Neredeyiz? Türkçe sözcükte anlam.
Hocam yedinci sınıfta ne göreceğiz çocuklar?
yedinci sınıfta ne göreceğimi sana anlatacağım.
Hocam kampımız çok güzel gidiyor.
yedinci sınıfta sözcükte anlam konusunda ne öğreneceğini merak ettin. Biz de sana yedinci sınıfta sözcükte anlam konusunu mükemmel bir şekilde anlatmaya çalışacağız. Fakat burada şöyle bir şey var Tonguç'um. Sen mutlaka ama mutlaka bu konuyu sekizinci sınıfta, dokuzuncu sınıfta, onuncu sınıfta hatta üniversite sınavına kadar da göreceğin için iyi bir şekilde öğrenmelisin. Ve bu konuyu zaten günlük hayatta konuşurken merhaba merhaba derken öğreniyorsun. Şimdi o zaman sözcükte anlam konusuna başlıyoruz. Evet, sözcükte anlam konusunda Tonguç'um ilk başta bilmemiz gereken şey sözcük ve sözcük gruplarının anlam, gerçek mecaz terim anlam farkı, eş sesli, eş sesli, sesteş, zıt anlam yani karşı anlam, eş anlam ve yansıma sözcüklerle ikilemeleri göreceğiz.
Of bir sürü şey göreceğiz hocam.
Yansıma sözcükler ve ikilemeler nereden çıktı bu?
Düttürü düttürü düt. Yansıma sözcük.
Hayır, o ya, yansıma ne alakası var? Doğada duyduğumuz seslerin yazıya aktarılması olacak ama sen orada sadece düt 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 dedin. Ama sürekli düt düt ediyor desem belki yansıma sözcük olabilir. Veyahut da horlama tonguç veya zortlama tonguç dersek yansıma sözcük olmuş oluyor. Yani doğada duyduğumuz sözcüğün yazıya aktarılması lazım.
Zor.
Ne yapıyorsun sen?
Doğada duydum hocam.
Doğada duyduğun sesi sen benim burnuma aktarıyorsun tonguç. Ne yapıyorsun? Tövbe ya.
Pardon hocam.
İkilemelerle de devam edeceğiz. Şimdi birincisi sözcük ve sözcük gruplarının anlamda bir kelimenin birden fazla anlamı olabiliyor ve zaten sınavlarda da en çok bunu soruyorlar bize. Yani senin yedinci sınıfta yapılacak yazılılarda veyahut da sekizinci sınıf sonunda gireceğin sınavda veya ileride gireceğin üniversite sınavlarında, hayatta bir sınav tabii ki.
Hayat sınavı.
Bunların hepsinde bir sözcüğün birden fazla anlamının olup olmadığını soracaklar. Kelimeler kullanıldığı cümleye göre, hatta buna bağlam denecek ileride lisede, anlam kazanır. Buna çok anlamlılık deniyor. Mesela çıkmak sözcüğünü düşünelim. Mart çıktı, kış çıktı. Bu ne demek?
Benim aklıma tek bir anlam geliyor.
Vay, gerçekten ne? O da tepeye çıkmak değil mi?
O da tepeye çıkmak.
Aferin, tebrik ediyorum seni. Ay veya bak Mart çıktı, kış çıktı dediğimizde ay veya mevsimin gelmesi değil mi? Ay veya mevsim e, çıkmak. Ay veya mevsim çıkmak, bitirmek.
Çok karışıkmış hocam. Mart çıktı ne demek?
Karpuz daha çıkmadı dediğimizde karpuz daha yetişmedi, bak yetişmek anlamında. Veyahut da birden fırtına çıktı dediğinde birden fırtına oluştu, birden fırtına başladı gibi.
Balık başladı.
Eve olmaktan çıktı yani artık iğrençleşti, insanlar saçma sapan çığırından çıktı.
İğrençleşti artık. Çığırından çıktı.
Yani eskisinden daha değişik. Eskisinden daha farklı e, anlamına gelebilir. Fiyatlar çıktı dediğimizde fiyatlar arttı veyahut da fiyatlar işte yükseldi, arttı diyebiliriz.
Arttı demek.
Leke çıktı dediğimizde ne oluyor mesela Tonguç'um?
E, e, le, temizlendi demek.
Evet, leke temizlendi yani leke yok olmak diyebiliriz. Başka çıkmak kelimesini düşünün.
Var hocam, benim aklıma gelen ilk anlamı var aslında.
Söyle bakalım. Sö Aa, duygusal çocuk senin.
Tongül.
Şimdi mesela işte Tonguç ve Tongül çıkmıyor veyahut ne diyorsun saçma?
Benimle çıkar mısınız hocam? Hayır diyen insanlar oluyor. Ne yapacağım ben o zaman?
Öyle bir şey demeleri sana imkansız. Dolayısıyla onlar sana dışarı çıkar mısın?
Teşekkür ederim hocam.
Lütfen e, gürültü yapıyorsun, dışarı çıkar mısın diyebilirler. Veyahut da tepeye çıkmak da olabilir. Mesela zirveye doğru ulaşmak anlamında. Şimdi gene
Sen de şu kapıdan bile çıkmam diyor ben arkadaşlarım hocam.
yani yapacak bir şey yok. Ama olsun, sen de yavaş yavaş kendini geliştirerekten, derslerine başarılı olaraktan, kendine dikkat ederekten güzel günleri hak ediyorsun Tonguç'um. Şimdi gerçek mecazla terim anlama baktığımızda ise gerçek anlam, yani diğer bir deyişle temel anlam, Bir sözcüğün aklımıza gelen ilk anlamı, yani birinci anlam, sözlükte birinci sırada yazan anlam. Yemekten sonra koyu bir çay iç dediğimizde burada koyu yani rengi açık olmayan anlamında kullanmış oluyoruz. Ama şuraya bakalım. Yemekten sonra koyu bir sohbete daldılar. Burada rengi açık olmayan bir sohbete daldılar olabilir mi Tonguç?
Rengi o gerçekten karanlık bir sohbete daldılar.
Hayır, burada derin veyahut da işte böyle hararetli. Gerçi bunda mecaz anlam evet, çok böyle yoğun yani.
Anlamlı.
Hararetli, hararetli yanlış anlam. Hararet.
Hararet ne demek hocam?
Hararet böyle esasında hararet sıcaklık demek. Yani çok sıcak, çok yoğun. Derin de esasında normalde gerçek anlamı bir denizin derinliğidir, bir kovanın derinliğidir. Burada mecazı mecazla açıklamışız. Yani koyu bir sohbet derken böyle çok samimi, çok derin, böyle bayağı en ince ayrıntılarına kadar girilmiş bir sohbete dalıyorlar. Terim anlamı ise bilim, sanat ve meslekle ilgili özel sözcüklerdir Tonguç'um. Mesela üçgenin tabanını hesapla dediğimizde buradaki üçgen bir geometri terimidir. Veyahut da perde sözcüğünü düşünelim. Perdeyi kapatır mısın Tonguç? Güneş geliyor dediğimizde buradaki perde sözcüğü gerçek anlamdadır.
Evdeki perde.
Evet ama bu oyun üç perdeden oluşuyor dersen hani tiyatro terimi olmuş olur. Ya da gözünün perdesiymiş artık biraz kendine çeki düzen verdiğimizde ise bu...
Gözünün yağını yiyeyim. E, gözü...
Ne diyorsun <laughs> Tonguç? Allah'ım ya Rabbim, niye yağ yiyorsun? Git tereyağı ye, ne bileyim zeytinyağı ye, niye niye göz yağı yiyorsun yani?
Ya iğrenç bir şey aklıma geldi hocam şimdi.
Sağlıklı mı bir şey?
Ha öyle bir laf var hocam.
Aynen, çok sevgiden kaynaklı bir sözcüktür. Bunu da tebrik ediyoruz. Şimdi gelelim eş anlamlıya. Eş anlamlı ise Tonguç'um yazılışları farklı ancak anlamları aynı olan sözcüklerdir. Mesela cevap sözcüğünün eş anlamlısı yanıttır. Irak sözcüğünün eş anlamlısı nedir biliyor musun?
İran.
Hayır Tonguç, ne alakası var? Irak uzak demek, o yüzden eş anlamlısı uzaktır. Ufak sözcüğün eş anlamlısı nedir?
Ufak e, ufak şey ufak tefek.
Tefek. Ay, o ikileme ufak kelimesinin eş anlamlısı küçüktür Tonguç'um.
Ufak tefek. Küçük.
Küçük değil küçük. Niye öz Türkçemizi bozmaya çalışıyorsun? Sesli ama o da güzel tabii. O tür aksanları da seviyoruz. Sesli işte Tonguç'um eş sesli, yani yazılışları aynı ama anlamları birbirinden tamamen farklı olan sözcüklerdir. Burada neden tamamen farklı vurguluyorum? Mesela diyelim ki kol sözcüğünü sen insan kolu olarak düşünürsen kol böreği de var.
Börek olarak da düşünürsek ben börek çok seviyorum.
Veyahut da makine kolu olarak düşünelim. Şimdi bak, bu makine kolu, bu insan kolu. Bunlar birbiriyle sesleş mi Tonguç'um?
Evet sesli hocam.
Hayır, bunlar yan anlam olduğu için sesleş olmuyor. Yani insan boğazıyla Marmara Boğazı sesleş değil. Niye? Marmara Boğazı yani İstanbul Boğazı Karadeniz'le Marmara'yı bağlıyor. İnsan Boğazı da kafayla gövdeyi bağlıyor. Bunlar birbiriyle ilintili.
Of beynimle kafam koptu hocam ya, çok zormuş.
Bağlantı aynen aynen. Bunlar birbiriyle ilintili. Ama çay diye bakalım mesela. İçecek olan çay, böyle hani tavşan kanı dediğimiz çay ile küçük akarsu olan çayın arasında hiçbir bağlantı yok ki. Bunlar sesleş. Aş dediğimiz şey mesela diyelim ki yemek olan işte çorba gibi yemek olan şeyler aş da olabiliyor. Veyahut da aşmak, zorlukları aşmak. Bunlar birbirinden tamamen farklı olmuş oluyor.
Aş artık kendini.
Aynen, bu tarz şeyler tamamen birbirinden farklı olmuş oluyor. Veyahut da el sözcüğü, bir el şöyle bir el olabilir ya da yabancılar onlar ellerdir anlamına da gelebilir. Zıt anlam ise diğer bir anlamıyla karşı anlam sözcükler ise nitelik ve durumların birbirine büsbütün zıt olması. Mesela tembelin zıttı nedir Tonguç'um?
Tembel e, zıttı e, Tembel teneke. Şey e, çalışkan.
Tembel teneke. Harikasın, çalışkan. Peki sıcağın zıttı nedir sence Tonguç'um?
E, çok zor bir iş hocam. Düşünmem gerekiyor.
Güzel, zor bir soru.
Uzun olabilir mi?
Bir dakika süre veriyorum sana.
Şişman olabilir belki.
Hayır evladım, hadi bul.
Hocam soğuk.
Harikasın, gerçekten sıcak yerine soğuk. Ama burada şu da önemli. Mesela diyelim ki Tonguç çok sıcak davranıyor sözcüğünün zıt anlamlısı bu bardak çok soğuk olamaz. Çünkü oradaki sıcak davranıyor, samimi davranıyor anlamına geliyor. Ama bu bardak çok soğuk dediğimizde ise o gerçek anlamda kullanılmış oluyor. Dolayısıyla bir kelimenin zıttını bulurken mutlaka aynı doğrultuda olması lazım. Fakirin zıttı da tabii ki milyarder değil de zengin diyelim.
Milyarder.
Çünkü milyarder neye göre milyarder? Şimdi gelelim yansıma sözcüklere. Yansıma sözcükler doğa taklidi seslerden oluşuyor. Yani doğada duyduğumuz seslerin yazıya aktarılması.
Şırıl şırıl.
Mesela kedi nasıl bir ses çıkarıyor Tonguç'um?
Miau.
Harikasın. Kedinin miyavlaması. Veyahut da işte evet mö, möyledi.
Mü.
Mesela inek möyledi. Veyahut da pat diye top atladı diyebiliriz. Veyahut da kütür kütür. Evet, veyahut da horluyor. İşte babam çok horluyor dediğimiz. Babam böyle mi horluyor Tonguç'um? Ne yapıyorsun? Nasıl bir ses çıkarıyorsun?
Hayır hocam, ben kaplan ses çıkardım.
Kaplan gerçekten e, tiger. Aferin.
Boğazımda temizlemiş oldum bu sayede.
Yani <laughs> gerçekten Tonguç nasıl bir insansın? Bir taşla iki kuş vurmayı çok seviyorsun. İkilemelere baktığımızda ise ikileme, ikile deyince aklına ne geliyor Tonguç'um?
İkili kardeş yo, yaylan şuradan bakayım.
Bu o değil. İkileme ise bir bir. Mesela diyelim ki konuyu sana açık açık anlatıyorum. Veyahut da şırıl şırıl altına işedi. Veyahut da işte saçma <laughs> pardon saçma sapan sorular söylüyorsun Tonguç'um.
Şırıl şırıl.
Veyahut da aşağı yukarı beyni iki santim. Veyahut da işte ağardı bak saçlarım tek tek dediğimizde bunların hepsi ikileme olmuş oluyor Tonguç'um. Ve bunların arasına asla bir noktalama işareti koyamazsın. Yani açık açık arasına virgül koyamazsın. İkilemeler, yani buralara virgül koyduk biz, birbirinden farklı ikilemeler olduğu için diyebiliriz. Şimdi Tonguç'um o zaman konularımızı mükemmel bir şekilde bitirdik. Sen de konuyu iyi bir şekilde anladığını düşünüyorum. Bol bol soru çözerekten iyice pekiştireceksin. Neden? Çünkü bu konu ilerideki sınıflarda da karşına her zaman gelecek. Yazılılarda mutlaka gelecek. Ödüllü sorumuzu yap yorumlarıyla. Şimdiden başarılar diliyorum Tonguç evladım.